Şuradan çektim. Evet. İpucumuzun başlığı mahalle. İpucunu okuyorum. Bir mahallede bir hafta içinde onlarca kişi öldü. Hepsinin ölümü aynı nedene bağlıydı. Şimdi hikaye okuyorum. Yorum yapmayın.
Okey, bir susalım. Bu sırada soruyu sabitlesin biri. Benden önce yapıyorsunuz diye yazmıyorum bu sefer.
Oo. Tamam. Evet, tekrar okuyorum ipucunu. Bir mahallede bir hafta içinde onlarca kişi öldü. Hepsinin ölümü aynı nedene bağlıydı.
Tamam, direkt önce nedene odaklanalım izninizle.
Sorayım mı?
Evet.
Sor.
Ee, ölümün sebebi bir fare mi?
Hayır.
Bir hastalık mı?
Hayır.
Sudan yayılan bir şey mi?
Efendim?
Sudan yayılan bir şey mi?
Hmm. Buraya bir bilinmez lazım ya. Hayır demek de olmuyor, evet demek de olmuyor amına koyayım.
Tamam işte bilinmez de o zaman.
Ee, bir, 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 bilinmez diyorum.
Bilgi yok o konuda. Ee, işin içinde cinayet var mı?
Evet.
Tamam.
Bu bir seri katil o zaman.
Güzel soru.
Seri katil mi bu?
Evet.
Kullandığı şeyi bulmamız lazım.
Aa.
Ne yapıyor öldürmek için şu anda?
Ölümlerin sebebi zehir mi?
Evet.
Tamam.
Zehiri nasıl veriyor peki şimdi onu bulalım.
Güzel gidiyorsunuz.
Şimdi sudan... Şimdi her şeyi zehirliyor bu adam.
Sudan değil dedi.
Sudan öyle bir şey yaptı. Demek ki suyla alakalı bir şey değil. İçeceklerle alakalı yani.
Yenilen bir şey. Bence yenilen bir şey mi?
Ha. Soralım. Yenilen bir şey mi?
Ee, evet.
Zehir. Okey.
Tamam, bu yemek o zaman.
Benim için su için de aynı yorumdu. Anlatabildim mi mevzuyu?
Hı hı.
O su bir içecek de olabilir yani.
Ha. Tamam, bu adam o zaman
Öyle algıla.
seri katilin işini bulalım o zaman. Bu mahalledeki bu adam ya garson ya da market sahibi.
Kahveci bence.
Garson mu?
Hayır.
Kahve.
Restoran sahibi mi?
Evet.
Ama şöyle bir şey var.
Oğlum bu arka sokaklardaki lahmacun hikayesi değil mi lan bu?
Ama belirli bir kitleye hedef almış olabilir.
<chuckles>
Çünkü sadece on kişi ölüyor. Hani sadece on kişinin içtiği ya da yediği bir şeyi bulmamız gerekmiyor.
Onlarca.
Onlarca, onlarca.
Onlarca yok.
He.
Tamam, bu adam restoran sahibi değil mi?
Bu bayağı ölümünü öldürüyor.
Yanlış anlamadım.
Evet. Balık mı yiyorlar?
Tamam bir
Bilinmez.
Tamam bir yemekle alakası yok o zaman bunun. Bunun restoran sahibi insanları öldürüyor. Biz öldürme sebebini mi bulmaya çalışacağız?
Yoksa nasıl öldürdüğünü mü?
Hikayeyi mi direkt?
Nasıl öldürdüğünü bulacağız.
Hikayeyi bulmaya çalışacaksınız.
Tamam. Şimdi restoran sahibi ne yapıyor? İnsanları zehirliyor ve herkes ölüyor. Peki bu gavat neden zehirliyor insanları, onu bulacağız.
Yani nedeni bilmiyorum neden.
Ben...
Siz de neyi sorguluyorsanız
Zehir sabit
Yanlışlıkla mı
onu
bir...
zehirliyor?
sorgulayın ya.
Zehir sabit bir yemekte mi?
E, kasıtlı mı öldürüyor? Evet. Bir daha sor Kordi.
Zehir sabit bir yemekte mi?
Bilgi yok. İlgisiz.
Bilgi var mı bununla ilgili? Önemli olan. Okey.
Yanlışlıkla mı öldürüyor? Hayır.
Ee, spesifik bir spesifik insanları mı öldürüyor yoksa rastgele insanları mı öldürüyor?
Kasıtlı yemekse.
İlgisiz.
Soralım bunu. Spesifik mi? İlgisiz vay amına koyayım. Çok da güvenmiştim soruya.
İlgisiz.
Hikaye
Yani bu adam keyfe keder
Ölenler köpek.
açmak için biraz iş, işin intikamla bir alakası var mı?
öldürüyor.
Muhtemelen hayır ama.
Ee, ne?
İşin intikamla bir ilgisi var mı?
Ee, ilgisiz.
Tamam, okey.
Tamam, bilerek yapıyor. İntikam değil. Keyfine öldürmez. Bir sebebi vardır.
Peki kendisi için mi yapıyor?
Kendi restoranına gelen kişileri mi öldürüyor?
Başka ne söyleyecek?
Hayır.
Belki karşı restorana gidenleri öldürüyordur.
Aa, hayır diyor. Aa, birinin müşterisini...
Amına koyayım. Tamam. Evet, başka müşterileri öldürüyor baba.
Aa!
Başka müşteriler.
Güzel.
Brodger aramızda kanka.
Tamam, rakibe, rakibe, rakibe.
Hemen Brodger'in yazdığına bakalım. <laughs>
Rakip, rakip, rakip restoran mı?
Hayır.
Ha, hangi restoran acaba amına koyayım?
Bir dakika, adam restoran sahibi. Kendi restoranındakiler ölmüyor ve rakibi restoranındaki de değil.
Ölenler insan mı?
O zaman
Ya kedi amına koyayım. Ölenler insan işte. Aa doğru, bunu sorgulaman normal ama pardon. Çok özür diliyorum.
Evet canım, sorabilir.
Güzel soruydu.
Gerçi kişi diyor ya. Kişi ise insandır da.
Kişi diyor ha, ben yine sorgulaması güzel.
Bir şey diyeceğim. Adamın sattığı şeyleri insan mı tüketiyor?
Evet.
Eve, eve servis var mı abi peki?
Bayağı restoran yani, okey.
Evet.
Bununla mı? O zaman bununla ilgili. Buradan gidebiliriz.
Bunu biliyorsa, evet, bunu biliyorsa hikayede bunun bir olayı var demektir.
ha. Restorana gelmeyip evde yemek yiyen kişileri mi öldürüyor?
Büyük ihtimalle.
Ya bu arada buldunuz aslında senaryoyu.
Ama motivasyonunu bulamadık.
Tamam, bu
Neden yapıyor?
insanlar evi, restorana gelip yemek yesin diye. Evlerinde zehirlenip ölenleri görünce.
<chuckles>
Kanka bu hiç iyi bir motivasyon gibi gelmedi bana ya.
Buldunuz ya.
Peki restoran sahibi mi öldürüyor? Kurye mi öldürüyor harbiden? Kurye mi
Ay
Tek soru.
öldürüyor?
adam restoran sahibi dedik.
Kurye.
Ama adam restoran sahibi de dedik abi.
Abi demek ki mahallede
Restoran sahibi dediğin
Evet. Kuryelik de yapıyor.
Hem sahibi hem kurye.
Ha okey.
Ha.
Ha.
o zaman kızıyor abi. Zaten mahallenin içinde olduğu için ne gerek var eve söylemeye? İn mahalleye diyor. Kızıyor, sinirleniyor, zehir katıyor.
Lan bu <laughs> nasıl bir sosyopatlık, böyle bir şey var mı?
Bence de bu doğru bir hikaye gibi geldi bu arada.
O zaman paket servisi kapat.
Ben şimdi ayağınıza kadar yemek getirmek zorunda mıyım diyor.
Ha, hikayeyi buldunuz. İ- hikaye bitti.
Evet, hikaye ne tam abi?
Net hikaye şu. Brodger aramızda. Katil bir restoran sahibidir ve bir yandan kuryelik <laughs> yapmaktadır. Çalıştığı <laughs> restorandan yemek söyleyen müşterilerin siparişlerine zehir katarak onları öldürüyordur. <laughs> Öldürüyordu, öldürüyordu.
Sebep?
Sebebi yok amına koyayım.
Bu mu
Ha, sebebi yok mu?
Orospu,
E
hikâye?
orospu çocuğunun teki işte amına koyayım.
bulmuşuz o zaman zaten. Tamam, düz manyak piç.
Ay, şey bir amaç yok yani, şunun
Sebep yok.
Evet.
için diye.
Brodger bir ara konuşuruz kardeşim.
Arka sokaklarda vardı, adam lahmacun yapıyordu herkese.
Çok sinirim bozuldu ya. Şu an burada nelerin döndüğünü bir bilseniz.
Ne oldu?
Yok bir şey yok. Bunu söyleyemem.
Ne döndü ya?
Bunu yapamam. Oo, konu başlığı geliyor.
Yazsana.
Sonra söyleyeceğim size yayın dışında. Bunu e, bunu izleyicilerin bilmesini istemiyorum.
Uçak.
E, konu başlığımız geliyor. İç